Yarın yayınlanır.
Şeye de çocuğa da haber verdim. O da seyreder. Şey var ya, hiçbiri birbirine uymuyor.
Değil mi? Doğru. Doğru. Doğru.
Hiçbiri birbirine uymuyor.
Hayatım yollarda geçti. Hayatım yollarda geçti. Kamyonculukla geçti. Kamyonum vardı. Çeşit çeşit kamyonlarım vardı. E, İran, Irak, Suriye bunlar su yolumuz. Avrupa tarafına Hollanda'ya, Amsterdam'a kadar gittim. Bir de İngiltere'ye gemiyle gittim. İngiltere'ye gemiyle gittim. Vallahi herhalde on seneyi geçti, on beş sene oldu bırakalı. Aşağı yukarı elli seneyi geçti ya. elli seneyi geçti alalı. Bundan bir Sürmene'ye inerim salı ve cuma günleri. Efendime sana söyleyeyim. Arada bir Yeyla'ya çıkarım, Sultan Murad'a giderim ondan o kadar, başka yok. Bir geçen sene Zıgana Tüneli'ni görmek için oradan Zıgana Tüneli'nden geçtim onunla beraber. Var, daha yeni yaptım muayenesini. Onlar hiç tepki şey etmediler. Şeysini yaptılar. Muayene yapıldı, bitti. Ustalıkta teşekkür ettiler bana. Yeni arabalan geldi adam. Geçemedim muayeneden. Ya bu elli model araba. <laughs> Kendim yapıyorum. Kendim ustayım benim. Motoru zaten burada koydum üzerine. Kapıda koydum üzerine. Bu dizel motoru. Esas benzinliydi. Evet. Hala daha devam ediyorum şu an. Şey değil. Yok yok yok. Ama yolda rastlasam bir vatandaşı alırım yanıma tabii. Şey etmez. Yok. Ya. Vallahi kendimi iyi yetiştirdim. Baktım. Bu, bu borçluyum. Başka ne diyeyim? Bir de Cenab-ı Allah'ın takdiri tabii. Başka bir şey değil. Bunun çokları istedi benden. İsteyirler de. Ama satmam. Ben buradan mezara, o mezarımın üzerine, vesiyetim öyledir. Orada kalacak. Başka yok. Çeşitli arabalarım vardı. Ya bundan bu arazili araba. Bu yol yoktu. Buradan yukarı çıkardım bu arabala beraber. Yani adam yaya çıkamaz buradan. Yaya çıkamaz. Na böyle bir yol. Ben bu arabayı bundan sebep şey yaptım. Yani kapıma çıkmak için bunu aldıydım. Orijinal boya, orijinal boyası. Boya moya yapmadım. Aşağı yukarı elli senedir bendedir bu araba.